Ben sana mecburum, bilemezsin. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerin. Ben sana mecburum, bilemezsin. İçimi seninle ısıtıyorum. Ağaçlar son sonbahara hazırlanıyor. Bu şehir o eski İstanbul mudur? Karanlıkta bulutlar parçalanıyor. Sokak lambaları birden yanıyor. Kaldırımlarda yağmur kokusu. Ben sana mecburum, sen yoksun. Ölmek kimi zaman rezilce korkuludur. İnsan bir akşamüstü ansızın yorulur. Tutsak ustur ağzında yaşamaktan kimi zaman ellerini kırar tutkusu. Birkaç hayat çıkarır yaşamasından. Hangi kapıyı çalsa kimi zaman arkasında yalnızlığın hınzır uğultusu. Fatih de yoksul bir gramofon çalıyor Eski zamanlardan bir cuma çalıyor. Durup köşe başında deliksiz dinlesen, Sana kullanılmamış bir gök getirsen, Haftalar ellerinde ufalanıyor. Ne yapsam, ne tutsam, nereye gitsem, Ben sana mecburum, sen yoksun. Belki Haziran'da mavi benekli çocuksun, Aa seni bilmiyor, kimseler bilmiyor. Bir şilep sızıyor ıssız gözlerinden Belki Yeşiliköy'de uçağa biniyorsun Bütün ıslanmışsın tüylerin ürperiyor Belki körsün kırılmışsın telaş içindesin Kötü rüzgar saçlarını götürüyor Ne vakit bir yaşamak düşünsem Bu kurtlar sofrasında belki zor Ayıpsız fakat ellerimizi kirletmeden Ne vakit bir yaşamak düşünsem sus deyip adınla başlıyorum. İçim sıra diyor gezi denizlerin. Hayır, başka türlü olmayacak. Ben sana mecburum, bilemezsin. Bilemezsin, bilemezsin.